Niye uzun sürdü bu kadar ya? Muayene değil mi abi bu?
Çıkarlar birazdan, sabret.
Ben sabrederim de Cemal'i nasıl tutacağız?
Selin'le konuştum. Ezgi'yi neyle suçladıklarını biliyoruz.
Neymiş?
Rapor tamam. Geçmiş olsun. İnşallah kurtulursunuz.
İnşallah.
Buyurun alabilirsiniz. Tamam.
Cemal.
Canım benim.
Tamam.
Gel böyle gel. Gel.
Tamam, Tamam.
hey!
Aç kapıyı!
Arkadaşım çık dışarı!
Aç kapıyı hadi!
Helal olsun. Güzel hareket vallahi.
Arkadaşım çıksana!
Bu iş ya?
Of ya! Adam kaşla göz arası içeri girdi. Arkadaşım çıksana!
Siz de uyanık olsaydınız canım.
Açın kapıyı!
Değil mi ya?
Çıkarlar çıkarlar, zorlamayın.
Çıkarlar, bekleyin.
Niye gözaltına alındığını öğrendik. Müsteşar Kemal cinayetine yardım ve yataklıkla suçluyorlar seni.
Nadir amcam yüzünden yani. Allah kahretsin ya.
Atlatacağız. Korkma. Bizimkiler sana avukat ayarladı. O gelene kadar konuşmuyorsun. Hiçbir soruya cevap vermiyorsun. Tamam?
Ya ağrıma gidiyor Cemal. Ya bu muamele, bu kelepçeler. Bir de avukat diyorsun. Ya ben ne yapmışım böyle ya?
Hepsi bitecek. Sen dediğimi yap. Avukat gelmeden konuşma ve sakin kal. Bir de seni çok sevdiğimi unutma. Tamam? Sakın unutma.
İyi ki varsın.
Aç kapıyı aç! Aç kapıyı!
Gidebiliriz.
Bu yaptığınız suç biliyorsunuz değil mi?
Of, uzatma kardeşim, hadi işine bak hadi.
Üzmeyin kızı, biz de sizi üzeriz.
Yürü hadi gidiyoruz.
Güzel hareketti, bravo.
Söz verdim Ezgi'ye. Seni kurtaracağız dedim. Beceremezsek yüzüne bakamam bir daha.